Kursiyerimiz sınav öncesi bir hazırlık çalışması yapıyor şu anda. Duvarlar arasında slalom yapıyoruz. Motorumuzun ön lastiğini 8'i çizerken kırmızı ile hemen yanında kırmızının solunda bir mavi çizgi var. O çizginin iki çizginin arasına ön lastiğimizi verdiğimiz zaman çok güzel bir şekilde ve geniş bir şekilde 8'imizi yapmış oluyoruz. Burada önemli olan bu ve 8'deki kırmızıdaki dışına çıkmamak. Şimdi biraz hızlanmak suretiyle maviden hızlanıyoruz ve devamındaki sarı çizginin tam başlangıcından girip en sonundan ucundan çıkmamız gerekiyor. Yani hareket halindeyken sarının dışına taşmamamız gerekiyor. Taştığımız anda sınavımız bitmiş oluyor. Yani başarısız olmuş oluyoruz. Şimdi buradaki kırmızıda yavaş bir şekilde motorumuzu durduracağız. Burada ayaklar yere koyabiliyoruz. Şimdi yavaşça hızlanıyor ve geniş bir şekilde engelden kaçmak üzere sağa doğru dönüyor. Evet, ileride duvarlarımız var. Engelden kaçacak. Engelden kaçtıktan sonra tekrardan geniş dönmek suretiyle bu sefer ani frene geliyoruz. Burada biraz hızlanacak. Yaklaşık 30 kilometre olacak hızımız. Ve şu anda ani freni yapacak. Ve burası sınavımızın birinci etapı oluyor. Buradan sonra motorumuzla beraber buraya kadar geliyoruz. Ve sağ sinyalimizi vermek suretiyle akan trafiğe ikinci etaba çıkacağız.